Onun içine girdim ben.
Oy gitti. Oy. Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayız. Yanımda Emir Erim Ramazan var. Ramazan'la birlikte Livi'ye atlıyoruz, dağıtıyoruz değil mi kankam?
Evet.
Bol kili bir maç olacağını düşünüyorum. Umarım eğlenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone olmadıysan kanalımıza abone olup videomuza like atıp bize destek olabilirsiniz. Arkadaşlar maça geçiyoruz. Let's go baby. Nereye atlıyoruz dostum?
Buraya.
Kanka şu piramidi alalım. Piramidin tapusu bizde. Bizim köyün bahçesi gibi. Alırız orayı değil mi kanka?
Bence de alırız.
Yine aynı yere atlıyoruz. Mekanımıza atlıyoruz.
Yine aynı taktik.
Aynı taktik.
Çatıya.
Ne taklidi yapıyoruz? Bot taklidi yapıyoruz. Şaka yapıyoruz oğlum, ne botu? Çatıdayız Kuzey, tamam mı? Hadi bakayım. Kesmesinler. Şşş.
Baba.
Efendim.
Kendimi buradan atıyorum.
Tamam. Niye gidiyor mu? Ben gelirim yanına.
Bak çabuk gel. Buradayım.
102. Sen bir git artık.
Çabuk gelsen iyi olur. Çünkü burada bir şey. Niye kaç?
Nereye gidiyor? Kuzey şunu gönder. Evine gönder.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Güle güle. <laughs> Kanka çatıyı aldık yine. Evet, 2 kilimiz mi var?
Bende 3 iş dürbün var.
Ne kaç x var?
3 iş dürbün. <laughs> Gel gel aşağı atla. Çıkma yeri varmış.
Tamam.
Buradan gidiyorum. Allah'ıma kavuşuyorum.
Ya Allah'ına kavuşma, gitme kardeş, nereye gidiyorsun?
Baba buradan çıkabilirsin bak. Şuradan çıkabilirsin. Allah'ına kavuşabilirsin.
Niye?
Çünkü bak iyi izle. Bas.
Renk değiştiriyor kanka. <laughs> Komik sen bro. Komik sen. Biliysen komik sen. Gel yanıma.
Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Biz bu piramidi iyi alıyoruz ha artık. Dürbün var mı ya?
Bende var.
Kaç x var?
3 x.
Ü, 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 ne? Ü, ü, ü.
Hadi gidelim. Hadi kaçalım. Bak ben atıyorum aşağı.
Atlama. Kaç param var üzerinde?
Oldu para.
12 para mı o ne ya? Evet, Victor'un gücünü göstereceğiz onlara. Victor.
Yavaş yavaş abi hayran.
Oo, kitle var kanka, kitle. Aa, 8 mi lan o? Kuzey burada 3 var.
Ne?
3x var.
3 eşit mi? Bayılırım.
<laughs> Burada adamlar var Kuzey gel. Aa, bot değil Kuzey, bot değil, bot değil, bot değil kanka, dikkat. Kuzey gitme, gitme Kuzey gitme.
Oh. At at at. Saldır. Bitti. Bitti. Hadi.
Gittik sevdi. Ben abi arkada. Oy, son anda.
Ha! Nasıldı?
Sol.
Avuk almış Kuzey. Adam yerden avuk almış. Şu bizim yani. Aa, adam var Kuzey, adam var. Oo, adam var.
Thanks.
Kuzey adam var, gördün mü?
Gördüm ama alanın içine girdim ben.
Oy gitti. Tamam kanka, vururuz.
Marked a location.
Adam var. Bu gerçek.
Kuzey araba var. Yavaş. Kanki biri geldi.
Hızlıca gidiyorsun.
Burada. Biri düştü.
Bu mermi vallahi az.
Sakin ol, ben de. Baban yanında. Hallediyorum. İkisi de gitti. Evet. Kuzey adamları topla.
Vın bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa? Yoksa yersin bu mermiyi kafana.
Ben baskada, işte sana baskada var mısın dünyayı keşfet duvarı duvarı.
Location.
Kanka sen vurursun şimdi.
İndim.
Bir taneydi.
Oh.
Kuzey arkamız. Kuzey arkamız. <laughs>
Oy, tıkas.
Ay ben öldüm.
Ben de öldüm.
Sen nasıl öldün? Yanındaymış adam. <laughs> Adamlar indi bile. Çabuk çabuk çabuk.
Desem inan.
Göster.
Ay, beni sıktı, beni sıktı. Şurada adam. Adam şurada. Yukarıda, yukarıda. Hayır, ben öldüm. Orada. Pompalısı var ama dikkat et.
Kuzey adam orada yok.
Sık sık çabuk. Oha, bir sinek buldum. Şansıma bir şey de çıktı.
Sen git artık.
Havada durdum. Şahitleri var.
Baba Allah'ına kavuşturdur onu.
Ha, gitti. Bomba atıyor.
Adam görmüşüm ben.
Bomba atıyor bana. Neredesin lan? Kaçtı lan adam. Dayan oğlum dayan, geliyorum. Beraber edebiliyoruz mu?
Gidemiyoruz.
Dur bakayım. Evet arkadaşlar, şu drop'u alırsak çok güzel olacak. Kanka sen al onu, ben seni alanları alayım. <laughs> AVM var mı? Ne çıktı?
Bir şey var.
Ulan bot. Öyle de gelme be. Sen ateş ediyor. Oğlum adam var. Kuzey kaç.
Binalarda.
Ulan nerede adam? Biri vurdu onu.
Arka var, arka var.
Allah! Piramit müdavimleri geliyor. Oğlum tapusu bizde lan oranın.
Bence de bizde.
Ya siz hayırdır oğlum? Mekan bizim be kardeşim. Aa, atlayamadık.
Oy daha ben aşağıya ara. Lan ben de aşağı uçtum.
Üstümde bir tane var.
Aa balonu uçurdum ama o da beni uçurdu. Balonu ikimiz aynı uçurduk. Ama balon
Kuzey beni yolladılar. Ben seni kurtardım mı? Kurtaramadım. Gel. Bana yüz. Bana yüz. <laughs> Bana yüz.
gelemiyorum.
Hadi aşağı iniyoruz. Victor geliyor. Victor. Dikkat edin.
Sen de kaçıyorsun hızlıca.
Yok lan kaçmıyor. Adamlara basıyorum.
Allah'ın belası gitsene.
Nerede lan bu?
Adamların hepsi.
Ya saklanmayın ya. Adam gibi oynayayım, ben öldüm. Kaldır kanka. Öcümü alacağım onlardan. Ya adamlar pusarak oynuyor Kuzey ya. Ben şimdi ne yapayım onu? Ne oldu la, bırak. Şş, ne oldu la?
Aa, basıyorum.
Kuzey hiçbir şey alma. Lütfen ben alayım.
Aldım hepsini.
Ya Kuzey bıraksana. Nerede adamlar? Kanka göstermiyorlar. Çok pusucular ya. Bu kadar korkak oynanmaz be. Hadi lan gösterin lan. Şu bir. Kuzey adam aşağıda, gösterme.
Can yürüyor.
Al sana.
Oha!
Selman ne oldu? Ha? Selmancım. Selman. Üzdünüz oğlum beni. Yani Victor'u böyle vurup da sonra kaçmak var mı kardeşim?
Oha aşağı indim.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kuzey gel seni kurtarayım oğlum buralardan. Gel aslanım, aslanım. Babasını kurtarır benim oğlum be.
Evet.
Götürüyorum seni kanka.
Ama şey ölebilirim.
Ölmezsin be. <laughs>
Biraz canım kaldı.
Hadi kaldırayım seni.
Hadi hadi hadi.
Dağıttık ortalığı. Çak bir tane.
Evet.
Çak. Nasılsın? Oo bomba gibisin. Gel gel. Araba geliyor Kuzey, araba geliyor Kuzey, araba geliyor. Kuzey adam var. Nereye? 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 Aslan parçası. Vurdum vurdum gel. Kuzey gel, 6x var. AVM var. Oo. Oo kardeşim AVM getirdi bedava.
Arabayı da getirmişim maşallah.
Aa bedavadan AVM getirdi. Arabayı getirdi. Sağ ol kardeşim.
Sağ ol kardeşim.
Kuzey iki kişi kaldı gel. Kanka ben onu bulur vurmuşum. Nereden vurdu? Aa gördüm. Oy gitti. Hadi oğlum.
Aa!
Ah ulan ah. Arkadaşlar son anda ikinci olduk ama biz çok eğlendik. Güzel maç oldu. Bol killi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Değil mi kanka?
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.